Evet dostlar, herkese selamlar. Biliyorsunuz her akşam bir oyunumuz var dedik. Epic her hafta şey, normal haftada bir verdiği oyunları şimdi her akşam tak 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 diye dizi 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 verecek. Her akşam bir oyun, her akşam bir video demek. Şimdi ama ben ee, Wildfrost diye şöyle bir oyun var. Şeyde e, Xbox'ta. Ya Xbox'ta Indiana Jones da var da Indiana Jones çok hype'landı. Birilerinden para mı aldı, ne yaptı? O yüzden o oyunu oynamayacağım. Ben zaten Indiana Jones serisini de sevmem. Indiana Jones'u da sevmem. Sevenleri de sevenlere de bir şey demem. Tamam. Ee, şu Wildfrost'a çok kısa bakalım. Ee, bu da böyle çok tatlı bir oyuna benziyor. Tatlış oyunlara biliyorsunuz dayanamam. Ee, bu ikisi bu akşam sizinle olsun. Çünkü şey ee, ilk oyun çok iyiydi ya. Ben bayıldım yani. Cüce müce işine bayıldım. Demek ki Epic bu hafta bu on beş on altı oyun çok güzel verecek. Arka arkaya öyle bam bam bam. Dandik oyun çıkmayacak bu işten. Geçen G T A beşi falan vermişti ya. Bir kere enerji müzik severiz. Uzak Doğu'nun oyunu severiz. Ee, with it, with it, you gain on iki kill. Bu neymiş? Hits all targets in the row. Bunu seçelim. Let's go. The journal belongs. Ne yapacağız? Middle, Snow the Well. Ha, buraya gidiyoruz herhalde. Hızlı dövüş. Kart dövüşü. Hmm. Tamam. To start each battle, drag your leader. Tamam. E, tamam. Kartlarımızı gördük. Okey. Hangi, nasıl seçebiliyoruz? Ha, bunu da buraya mı koyacağız? Ha. Dayı ne istiyorsun? Fox is a one your common cards getting to. Tamam. Buraya iki kart daha koymam gerekmiyor mu teknik olarak? Tamam. Bunları da bunlara bu buna ekleniyormuş o zaman. E, eklemiyorsun aşkısı. Şimdi onu gösteriyor. Al bunu buna ekle. Şimdi ananı avradını söverim ha.
Allah Allah. Bu kartı koy. Use your Scappy Sword. Scappy Sword. Tamam. Take out the penguin. Ah. Lan onlara ben mi vuruyorum? Benim adamlarım değil mi onlar? Evet. Card Counters. H. Ha. Okey. Geldi Scappy Sword'umuz tekrar. Tamam. Bunun da üç canı var. Buna da bunu vurduk. Gönderdik. O bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu. Ananı vurdu bir daha. Ananızı sen bir don. Hadi siktir git. Oğlum bunlar bizim ağzımıza sıçar lan. Bu benim adamım mı lan? Ben vurup vurup duruyorum. Şöyle düşünün. Şurası bizim ama bana vurdu o piçte. Aa. Tamam tamam. Çalacağım şimdi. Çalı çalacağım. Sok onları sok. Gönder. Bir kere beş canımız kaldı. Şunun iki canı var. Şunu bir uçur ya. Siktir git. dört, üç. Ha bu bizimmiş ya. Bu çocuğa vurduk boşuna ya. Buna bir can vereyim. Şuna bir tane daha vuralım. Ananı avradını. Ay, bizim orada bir laf var biliyorsun. Korkanın çocuğu olmaz. Vur vur ağzına ağzına vur. Şunu bir donduralım. Yavaş. Çan gönder bize. Kaç? on canı var. Bir healer basalım abi. Seni bir donduralım. Sen bir don. Bizim çocuk üç tur üç vuruyor ya. Hadi siktir git şimdi köyüne. O da kaçtı. Kaçışı gördünüz mü? Ya Hearthstone oynayana bu oyunlar tırt diyeceğim ama bayağı bir götümüzden kan aldılar yani. Tamam, Wild Forest'ı Forest'ı geç abi. Biz Wild Forest'tan korkmayız.
Oo, bunları da bize verdi. Right click any card in inspect. Şimdi deal six additional damage güzel. On kill restore iki. Aa, bu daha güzel. O zaman bu gider. Nasıl olacak? Ha, yeni kamp şeyimi seçiyorum. Dur o zaman bunu seçeyim. Let's go. Onu aldım. Treasure'umuzu da alalım. Aç abi Treasure'dan. Bunun için renkli kartı hiç acımam, alırım. Gel bakalım dövüş. Bu diğer arkadaşımızı da al. O da bizim desteğimiz olsun. You can also inspect cards during battles. Tamam. Abi bir dakika. Bu arkadaş da buraya... Ha, bu illa vuruyor mu ya? Bu karakter değil mi? Bana karaktermiş gibi geldi. Right click. Chunguen ins. Tamam. Evet. Ya abi. Sen rahat ol ya. Şimdi. on altı altı altı. Herkesin altı yalnız ha. Bizim kılıçlarla bu iş zor. Yapıştır şu dayıya bir dört vuralım. Tamam dayı. Protein atak falan. Bir tane de ona. üç enemies üçtür. Tamam. Allah Allah. Dragon Big Berry. Tam bu değil mi Big Berry? Ha, Big Berry. Leader Pro. Moving on. Tamam. Ah. Ya çok bız bız oyun ya. Şunu, şunu bir öldürelim ya biz. Dayı ne istiyorsun? Ha, burayı burayı sevmemiş. Yer mi değiştirelim? E, bu da olmuyor. Ha. Ya safi görüntü amına koyayım ya. Şuna bir vur. Eyvah eyvah ölecek. Oh. Öldürdü. Canını aldı. Şimdi yukarıya çalışalım diyorum ben. You can recall come recall'layacağız abi. Ha, şuna bir help. Şuna bir vur. You can recall your companions to help them. Evet. Discard pocket. Oğlum ne istiyorsun ya?
Böyle değil. Bunu da yapmıyor. Bunu zaten açmıyor. You can never recall your leader. Hah, bas. Böyle olmuyor. Bak şimdi. Burada olmuyor. Bununla bunu yer değiştirince olmuyor. Neresi tam olarak liderlik yeri anlamadım. Acaba bunu içeri mi alalım? O da olmuyor. Burayı da Aa, beş heal'landı. Ha, recall olayı varmış. Anladım. Sorry. Şimdi gelecek o bize tekrar. Anlıyoruz. Anlıyoruz ama biz de ölüyoruz şu anda. Fox'umuzu da alayım abi. Fox çalışıyordu. Çok vuruyorlar ha. Ne yaptım acaba? Çocuk vuruyor abi. O yukarısı ölecek zaten. Şimdi bu dayıyı gönderelim. Ee, şuna bir hel basalım. Yavaş. Hey. O da ölecek zaten. Çok keyifli. Yani kafa açıyor ama olsun. Sırayla journal journal gidiyor. Tamam. Burada yollar ayrılıyor. Ben hiç devam ettirmeyeceğim bunu. Ee, Wildfrost güzel. Biraz kafa açıyor. Biz bunu bir değişiğini oynamıştık sanki. Ona benziyor. Kart mart işi seven varsa oynasın. Hearthstone varken böyle oyunlar tabii bunlar da güzel oluyor ama tümüne sizin tercihiniz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bunların hepsi bu gece yayında. Artı bir tane de önceden oyun var. Üç tane oyun izle. Bay bay. Ya bir de bir abone olun be. Aga be. Bir abone işi. Bütün tuşlara bastım abone olun diye.